Evet, herkese merhaba. Benim adım Samet. Bir Minecraft videosunda beraberiz arkadaşlar. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. En son buradan kalmıştık. Ben Minecraft'ı yeniden açtım. En son şurada falan set dizmiştik demirden. O. Bir dakika, ben hemen kasma sorununu çözüp geliyorum. Neyse arkadaşlar, denedim. Sanki bu kadar oluyormuş. Neyse almışız. Arkadaşlar bugün hastayım, burnum tıkalı. Kusura bakmayın. Hemen şunları ısıtayım. Kömür bir tane mi? Ha. Şunları hemen alalım. Demircik bereket olsun. Evet, sonradan şuradan birkaç tane alayım. Neyse yeter. Hemen çubuğumuzu alalım. Hemen bir meşale yapalım arkadaşlar. Neyse, bu 5-6 bölüm falan rehber olacak size göre. Oyunu bilmeyenlere. Neyse, iyi seyirler. Minecraft tanıtım. Arkadaşlar bu 5 dakika olacak. <coughs> Uf ya, bu ne ya, hastalık. Hasta hasta video çıkıyorum vay anasını satayım. Neyse şuraya ve şuraya koyalım. İndirelim onları. Isısın. Evet, bir tane hemen yetti. Hemen yarısını koyayım. Hemen de çek. Tamam. Çıkar. Çıkar. 10 tane olmuş. Fail fail. Neyse. Dur hemen şunları al. Şurada şimdi oldu. Arkadaşlar en son buraya küçücük bir ev yaptık. Hemen şuraya bir düzleştireyim ben. Düzleştirdim, hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Şöyle bir yer yaptım işte. Hemen bir yer daha açtım. Evim küçük diye. Şuralara of, o zaman olacak ya. Dur.
Şunlardan bakın arkadaşlar, şimdi aklıma ne geliyor? Şuraları ben bir dileyim. 3 hayır. Ben bir deleyim. Hemen nedenini göreceksiniz az sonra. Ne deliyorsun falan filan göreceksiniz. Hadi 3. Başla 1 2 3. Yani ya dur. Güzel olsun desenli. Ben kırıl. Heh. Çaktırmayayım millet. Şöyle oldu. Neyse ben burada hemen yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, geri döndüm, yaptım işte. Şu da yanıyor. Onurumuz azaldı. Sen niye geldin? Bakayım sen ne veriyorsun? Bir zümrüt. Neyse öl. Öl. Gravel topladım arkadaşlar. Hemen şuradan bir parça alayım. Neyse çıkana kadar ben uğraşayım geleyim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hemen 5 dakika oluyormuş. Siz gelene kadar ben oynayacağım. İyi şanslar, iyi oynarım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.